Of.
Doğru.
Oy.
Abi hile falan mı dönüyor burada bunlar?
Ne alaka?
üçte üç falan mı?
Oğlum millet mal falan diyordur şu an.
<laughs>
İzleyenler <laughs> yazıyor ya hani.
Ya ben kazanmayayım diye elinden geleni yapıyorlar.
Yok oğlum, ne alakası?
Of, efsane soru sordum.
Bakalım.
Bu adam koç oldu sonra ya.
<laughs>
Bu adamı Galatasaray koç yaptılar ya.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Biraz böyle yukarıdan konuşuyorum çünkü biraz göremiyorum maalesef ki. Yanımda Tayfun'la Asım var. Bugünkü videomuzda şampiyon bilmece oynayacağız. Kafalarımızda şampiyonlar yazılı. En hani sonuncu olan kişi maalesef ki çiğ yumurta yiyecek arkadaşlar. Daha doğrusu içecek. Çok kötü bir şey. Hoş geldin Tayfun.
Hoş buldum. Nasılsın?
İyi vallahi, ne olsun. Sen ne yapıyorsun Asım?
İyiydim de o çiğ yumurtayı bir duyunca bir daha bir midem bulandı hafif.
Aa bak, gerçekten çok kötü. Özellikle benim için daha da kötü bak.
Ben bu arada nasıl siz?
Siz normal yaşantınızda da onu yeme ihtimaliniz var.
Yok.
Çok düşük yani.
Mesela yüz bin T L verseler yer misin?
Sen de yersin.
Yemem.
O kadar yani.
Ciddi söylüyorum, yemem. Yer misin?
yüz bin T L yerim.
İşte ben yemem.
Ben sevmem yani yumurtayı genel olarak.
Sever, sever sever.
Yok.
Neyse, geçelim videomuza. İlk Tayfun sorsun diyorum. Ne diyorsun Asım?
En ezik olduğu için sorabilir.
Oradan başlayalım.
Tamam.
Yani en genç.
Kime? Bize soruyor şimdi. Bir tane soruyor.
Aynen, bir tane soru soruyor. Eğer ki olumlu cevap alırsa bir soru hakkı daha olacak.
Bilirse
Tamam. Ben insan mıyım?
Değilsin.
<laughs>
tam sende sıra.
Ben insan mıyım?
İnsan mı?
Hayır.
Değilsin. İnsan mı?
Hayır.
Değil. Tam değilsin.
Tamam, sen de.
Ben insan mıyım? Bakayım.
Değilsin.
Tam değil.
Değilsin.
İnsan mıyım?
Değilsin.
Değilsin.
Niye öyle çok gülüyorsun ya? Tam Tayfun'da sıra.
Hiçbiriniz insan değilsiniz.
Onu biliyoruz.
Ben normalde de insan değildim ama.
Aa, yaşlı bir yaratık mıyım? Yani oyunda yaşlı mı görünüyorum? Böyle çocuk gibi değil.
Çocuk gibi gözükmüyorsun.
Tamam. Sen anladın mesela en iyi tarzı mı görünüyorum gibisinden. En iyi Zoe.
Öyle bir soru yok ki ya.
Hayır abi, çocuk mu çocuk muyum, yaşlı mıyım?
Ay ben çocuğum diyeceğim. Mesela çocuğum diyeceksin. Biz
Tamam, ben çocuk muyum?
Aynen. Değilsin.
değilsin.
Hadi
Değilim, tamam.
Değil.
bak işine.
Sende sıra. Ay boş soru. Koridor sorar insan.
Yetenek gücü şampiyonu muyum?
Oo. Evet, yetenek gücü şampiyonusu. Bir tane daha soruyor o zaman.
Evet, bir tane daha soruyorum.
Evet, bir tane daha soru.
Yetenek gücüysem orta koridor olma ihtimali. Orta koridor muyum?
Orta koridor.
Evet yani.
Uzakçı bir şampiyon muyum?
Hayır öyle değil. Uzakçıyım veya yakıncıyım diyeceğim.
Nasıl yani?
Tam
Uzakçı mıyım işte?
Hayır, evet evet doğru sordu.
tam
Uzakçı bir şampiyon muyum? Evet veya hayır diyeceksiniz.
Evet veya diyeceğim.
E, Evet.
evet.
Uzakçıyım, yetenek gücü, orta koridor. Oha, çok kısaldı.
Nereden baksan elli tane vardır yani.
<laughs> Yani orta koridorda oynanıyor öyle diyelim.
<laughs>
Ultim kitle kontrol sağlıyor mu? Of, efsane soru sordum.
Sağlıyor.
Sağlıyor yani, kitle kontrol sayılır.
Sağlıyor.
Sayılıyor mu ama kitle kontrol sayılıyor.
Sağlar.
Sayılır sayılır.
Tamam, okey.
Bayağı Tamam.
Sağlar sayılır. Bu ne oğlum? Sal artık lan. Hadi bu ne böyle?
Oğlum ne? Soru soruyorum, ne var bunda?
Seri sor. Ne mi? Neymiş bu? Biz de soralım.
E tamam da bil, sen de sor.
Hiç soramadan.
Sıra gelmedi ki oğlum düzgün.
İnsan değilim.
Hı hı.
Şey değilim. Oğlum çok az şampiyon var ya. Orianna mıyım?
Değilsin.
Değilsin, bitti sorun. Fiziksel saldırısı vuruyorum. Yeteneklerim falan.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Evet doğru.
Üst koridorum.
Değilsin.
Değilsin.
Nasıl ya? Tamam, okey.
Değilsin.
Üst koridor muyum?
Değilsin.
Hı.
Oğlum bunlar ne böyle?
<laughs>
<laughs> Oğlum.
Sende sıra.
Yetenek gücüyüm, insan değilim. Hiçlikten mi geliyorum?
Evet.
Oğlum Allah belanı versin, orta koridordaki hiçlik şampiyonları bilmiyorum. Mazhar mıyım?
<laughs>
Mazhar mıyım?
Doğru.
Of.
Doğru.
Doğru.
Bildin.
Bak. Oy.
Çıkarabilirsin, bir bak istersen.
Efsane oynadım var ya. Bak malı da büyük yazmışlar.
Ben...
Fiddlesticks.
Oğlum siz niye çıkardınız?
Niye çıkardınız siz?
Aa, çok özür dilerim.
Aa, nasıl? Oğlum sen
Ben herkes
Ya.
kazanmadın mı böyle?
herkes tekrardan yapacak sanıyordum ben.
Hayır.
Herkes tekrarlıyor işte. Sen kazandın mı böyle?
Hayır hayır, siz devam edecektiniz ikinci olmak için.
Ah be oğlum. Arkadaşlar az önce ben şampiyonumu bildiğim için buradaki iki şah- şahıs biraz gaza geldi, böyle indirdi şampiyonlarını.
<laughs>
Yeni şampiyonlar yazdık. Ben birinciyim klasik. İkisi şimdi tekrar oynayacak Tayfun'la Asım. Baştan başlayacaklar. Ben de izleyeceğim. Çok güzel.
Evet, ilk buyurun Tayfun Bey, siz başlayınız isterseniz.
Tamam, ben buyurayım. İnsan mıyım?
İnsan mı?
İnsan bence ya.
İnsan değil mi?
Benziyor en azından insan.
Sen
İnsan.
İnsan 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 ya.
sen de cevap verebilirsin bu arada.
Ben yardımcı olmaya çalışıyorum.
Tamam.
İnsan değil mi Ali?
Tam insan.
İnsan.
Ben insan mıyım?
Fizik ama
İnsan mıyım?
Sen de insansın.
ben ben soruyu bildim.
Ha o bildi.
Ha, doğru diyorsun. Tam sor.
Fiziksel bir şampiyon muyum? Fiziksel hasar üzerine.
Evet.
Fiziksel hasar üzerinesin, evet.
Tamam. Üst koridorda mıyım?
Değilsin.
Değilsin.
Hmm, bum.
İnsan, insanım.
İnsansın.
İnsansın.
Yetenek gücü müyüm?
Değilsin.
Değilsin. Oğlum,
Puh, abi iki yüzde elli şansım var ama ya.
<laughs> ım, <laughs> A D carry miyim? A D C rolünde mi oynuyorum?
Evet.
Tamam.
Evet.
Skill'lerimden herhangi birinin A P hasarı var mı?
Yok.
Yok.
Mesela Jhin'in E'si A P hasarı.
Tam yok, geçti o zaman.
Yok yok.
Tamam. Okey.
Ben ne sordum lan en son? Yetenek gücü müyüm dedim. O zaman A D'yim. Tamam. Yok. Öyle mi sordum? Aynen A D'yim.
Evet evet.
İyi ya, ben bu oyunda birinciyim büyük ihtimal.
Uzaktan vuruyorum.
Hayır.
Hayır.
Tamam. Yakından vuran fiziksel saldırısıyız.
Aa, birden fazla silah kullanabiliyor muyum?
Hayır.
Hayır.
Tamam.
Üst koridorum.
Evet.
Evet.
Yetenek gücü vuran bir yeteneğim var mı? Veya scale alan da olur. Veya
Var.
Bit var.
vuran, vuran her türlü vuran.
Var.
Var.
Vuran yetenek gücünden vuran şeyim var.
Var.
Milli bir A D çarım. Tankım.
Değilsin.
Değilsin.
Tamam, tank değilim. O zaman A D olmam zaten.
<clears throat> Alt koridorda oynanıyorum.
Biraz saçma soru oldu lan.
Range'im diye sormak istemiyorum.
Bayağı saçma oldu kanka. A D vuran tank var mı?
Erkek miyim, kadın mıyım?
Hangisini soruyorsun?
Şey pardon, erkek miyim, kadın mıyım diye soramam. E, erkek miyim?
Ali?
Değil.
Değil, bence de değil.
Hayır değil tabii ya.
Değilmiş. Ben bilmiyorum.
Değil oğlum.
Tamam.
Değil oğlum, insanların tamam.
Tam değilmiş.
Yakın A D top.
<laughs> Abi şu an kafamda çiğ yumurtayı içiyor birisi ya.
Kadın karakter ne olabilir?
Kitle kontrolüm yok.
Var.
Ya hayır. Sorun cevabı hayır. O yüzden sıra bana geçiyor.
Yani kitle kontrolüm var değil
Aynen,
Var.
mi?
Evet.
aynen var. Sıra buraya geçiyor.
Tamam.
Kadınım. Birden fazla silah kullanmıyorum. Skill'lerimin hepsi A P, yani hiçbir en azından bir tanesi A P vurmuyor.
<laughs> Abi benimki ne ya? Hepsi A D.
Çok zor oğlum.
Ultim Katarina'ya benziyor mu?
O ne demek lan?
Oğlum ultimin işleyişi Katarina'ya benziyor mu?
<laughs> Benzemiyor.
Tam da Katarina ne açıdan mesela hani alana mı vuruyor?
Bak kanka. Kanka hani ha o tarz hani alana alana dönerek <clears throat> boz, o anlamda değil.
Atıyorum bozulabiliyor mu? Hangisi?
Ultisi Katarina'nın ultisinin döndüğünü düşün.
Ee?
O tarz dönerek mi çalışıyor yani?
Hayır. Katarina'ya benziyor mu ne ya? <laughs> Ya Tayfun ya.
Oğlum nasıl bir soru sorayım? İşleyişi aynı.
Aa ben insandım değil mi?
Evet.
Hı.
Kled miled olamam o zaman. Yetenek
Olamaz.
Ben bilemem onu.
gücü vuruyorum biraz da.
Gerçi ben neyse.
Oğlum sussana ya.
Tam doğru evet.
Adam rakibine info veriyor ya.
Dönüşebiliyor muyum?
Hayır.
Hayır. Ben e, buna artık emin olamadım çünkü soracağım kafa aklım yere gelmiyor. Ben bir alt koridorda oynayan A D carry'im değil mi? Range bir şampiyonum.
Evet.
Range tamam evet. Hikayede bir sevgilim, eşim vesaire bir şey var mı?
Var.
Oyun hikayesinde.
Evet var.
Var. Q'su bir hat üzerine mi vuruyor?
Hat üzerine vuruyor. Evet, hat üzerine vuruyor.
Evet hazır.
Tamam. Senna.
Evet arkadaşlar. İlk maç bitti. Asım kaybetti. sıfır puan aldı. Ben iki puan aldım. Tayfun da bir puan aldı. Eğer bir sonraki maçta Asım birinci olamazsa yumurtayı yiyen.
Bir saniye. Be, birinciye beş, ikinciye iki puan demedik mi?
Ertuğ abi öyle dedi en son.
Birinciye iki puan, ikinciye bir puan. Yani en az olan puan.
Aynen öyle dedi. Birinci iki puan, ikinci bir puan, sonuncu sıfır puan aldığı için bir sonraki maçta Asım kardeşimiz eğer birinci olamazsa geçmiş <laughs> olsun. Şimdi bir tur daha oynayacağız. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayız. İkinci maçta şimdi üçümüzde yine şampiyonlar var. Ee, bu şekilde tekrar oynayacağız. Bu sefer Asım başlasın bence.
Kaz- kazanmam lazım bu arada. Bu sefer kazanıyorum. Erkek.
Erkek değil mi?
Bayağı riskli bir soru sordu ve bayağı doğru.
<laughs> Bayağı doğru derken.
Böyle arkada kaç tane kaç tane soru atladım biliyor musun böyle? Çok fenaydı. Erkek doğru.
Doğru. Yetenek hasarı vuruyor.
Hayır.
Hayır.
Söyle.
Fiziksel hasar mıyım?
Hayır bence.
Değilsin sen de.
Oğlum bencesi mi var bunun?
Var bence, sence devam et.
Ee,
Ama bir saniye.
Oğlum. Bir dakika oğlum.
ama yok ya.
Yetenekleri, şampiyonun yetenekleri fiziksel hasar mı vuruyor?
Tamam.
Hayır.
Ya fiziksel vuran var, öbürü de var.
Bu işte.
Tamam o zaman şöyle olması lazım. Neyse ben bir dahakine sorayım onu. Tamam neyse.
Şöyle söyleyeyim sana en azından. Ağırlığı seksene yirmi gibi düşün. Hani
Ha ver, Çar'ın ismini de ver.
Tamam. Yok.
Alttan yaz, mesaj at istiyorsan.
Hadi.
yok o kadar anlam şey olmaz.
Ya ben kazanmayayım diye elinden geleni yapıyorlar.
Yok oğlum ne alakası var?
Grup oldu abi burada.
<laughs> Var.
Evet sor.
Alakası yok.
Sor çabuk sor. Hile yapmak yasak.
<clears throat> Tamam insan mıyım?
Evet.
İnsanım. Erkek miyim?
Evet.
Evet.
Hmm, güzel. Uzakçı mıyım? Uzakçı.
Uzakçısın.
Uzakçıyım.
Uzakçısın. Abi hile falan mı dönüyor burada bunlar?
Ne alaka?
üçte üç falan mı?
Ne alaka abi? Yok öyle bir şey. Alt koridorda mı oynuyor, oynuyorum?
Hayır.
Tamam.
Hayır. Ben ne sormuştum ben sen?
Ben bilmem.
Ha, yetenek gücü mü? Fiziksel hasarıyım.
Evet.
Yakından vuruyorum.
Evet.
Orta koridorda oynanabiliyor muyum?
Evet.
Oynanabiliyorum arada istersem.
Evet. Orta koridor oynanıyor ya.
Tamam dur. Crit şans kasıyorum.
Hayır.
Hayır.
Fiziksel eşyalar mı alıyorum?
<laughs> Hayır. Yat aşağı.
Oha ya!
Yat aşağı. Biliyordum bu sorunun geleceğini.
Oğlum bir dakika, benim yet- yeteneklerim yüzde seksen fiziksel hasar vuruyor.
Onu boş ver o bilgiyi.
Ben fiziksel hasar vurmuyorum.
Öyle bir soru sormadın. yüzde seksen değil. Devam et sen.
Tamam ben de.
Hayır tamam, yüzde sekseni de geçtim, bir dakika. Bir...
Yetenek gücü vuran da var, fiziksel vuran da var.
Ben şey sordum mu fiziksel hasar mıyım falan diye?
Bilmem.
Bilmem.
Oğlum sordum mu onu söyleyin. Reji Bey.
Bilmiyorum.
Sordum mu?
Niye? Oğlum beni ne ilgilendirir
Oğlum
Sordu mu?
o?
sordum soruyu unutmuş
Bilmem.
<laughs> Ya bilmem.
olabilirim yani tekrar sorayım. Öyle bir şey
Sor.
Hatırlayacaksın.
var mı? What?
Var tabi oğlum, Allah
Evet tabii.
Sen kim?
Allah.
Aa.
Sorduğun şeylere bakmadık. Bana ne?
Sen kim olduğunu unutur musun?
Tamam okey.
Oyunun ismi ben kim?
Tamam bir saniye. Tamam ben sorayım tekrardan. Fiziksel bir şampiyon muyum?
Hayır.
Hayır. <laughs>
Tamam. Ya bu öyle bir şey olmaz.
<laughs>
Ultim yavaşlatıyor mu? Ya ultim yavaşlatıyor.
Ha- hayır.
Yavaşlatıyor lan.
Hayır abi.
Çok az yavaşlatmıyor mu?
Hayır. Yüzde sıfır.
Ha yavaşlatmıyor, doğru. Doğru doğru yavaşlatmıyor, doğru söylüyor.
Ben onları şey yapmam.
Tamam yavaşlatmıyor. Uzakçı mıyım?
Uzakçı mısın?
Değilsin.
Değilsin.
Geç. <laughs>
Oha.
Oynadığım şampiyon büyü mü yapıyor? Yani
O ne demek oğlum? <laughs>
tamam direkt şöyle sorsam hero söylesem olabilir değil mi? Ryze miyim?
Hayır.
Değilsin, geç.
Tamam.
Ultim yavaşlatmıyor dediniz değil mi?
Hı hı.
İreli'ye değil. Setin ultisi de yavaşlatıyor. O da değil. O midde oynanan A D yakıncı Talon var geriye. Renekton var bir de. Talon görünmez oluyor. Başka ne var midde oynanan A D'ye? Yakıncı. İreli'ye Yasuo da değil. Set olabilir. Yavaşlatmıyor dediniz. Bir tek geriye Talon.
Niye Yasuo yavaşlatmıyor mu?
Crit kasmıyor dediniz. Bir tek Talon var. Başka ne var midde oynanan A D öyle? Ben Talon mu diyorum?
Tamam mı diyorsun?
Tamam.
Talon mu?
<laughs>
Oh.
Şimdi ne olmuş oluyor bu durumda?
Dur siz oynuyorsunuz da.
Biz oynuyoruz. Ben ikinci olursam sana...
Oo çok... Tamam doğru. Doğru.
Bir saniye bir saniye. Kim kazanırsa ben kurtuluyorum.
Çerez. Ama susacaksın sen de şu an.
Tabii ben susuyorum. Tamam, cevaplara yardımcı olurum ikinize.
Tamam. Tamam.
Oh.
İnsanım diye şey yaptın. Umarım düşündüğüm şey insan dememişsindir ya. Onu boş bir soru sormak istiyorum.
Ben bana da sordum, ben de cevapladım. Her şeyi onayladım. İki kişi.
Hayır zaten şimdi de o cevaplayacak.
Tamam, okey. Tamam.
Yani ben de yardım, yardımcı oluyorum yalnız.
Orta koridorda orta koridorda
Dur sıra bunda ama sıra sende.
Ha sıra bende, doğru, sıra
oynandığımı biliyorum başka.
Sıra onda.
bende.
Ha nasıl?
Ondan sonra bana geçiyor ya.
Böyle gidin
Öyle mi oluyor? Okey, doğru.
Evet. Yetenek gücüyüm. Yakıncıyım. Orta koridorda mı oynanıyorum?
Hayır.
Hayır.
Oğlum ne alaka? What the fuck?
Dur abi dur.
Yorum yapamıyorum maalesef. Bir dakika, Tayfun kazanırsa üç kişi berabere kalıyoruz.
Evet.
Bir tur daha oynarız. O turun kaybedeni yer.
<laughs> Hadi sende sıra.
<laughs> Yani bence. <laughs> Dur bekle. A P mid uzakçı insan.
Oğlum otuz tane şampiyon var öyle.
Hayır otuz saniye yok abi.
Şampiyonu düşünme.
Erkek mid A P uzakçı.
E evet.
U- otuz tane var.
Var.
Hayır abi. İnsan aynı zamanda.
Örnek verme. <laughs> Baitliyor seni.
Dur.
Hadi çerezim yaparsın oğlum ya.
Dur abi.
Oğlum tamam da benim çok garip şeyler yaşandı benim sorularda yani.
Bir tanesini bile tutturamadın. Geçenki şansın olmayınca tabii.
Oğlum aklıma hero gelmiyor. <laughs> Hero'lara bakabiliyor muyum peki telefondan?
Hayır.
Aklıma
Oo yok.
Hayır.
Hero'nun adı gelmiyor.
Hayır
Oğlum
Tamam bizi
hayır
ne alakası var?
bizi ilgilendirmez.
hayır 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 hayır.
Abi öyle bir şey var mı
Hayır
Oğlum manyak mısın?
abi?
Hero'lara bakılır mı oğlum?
hayır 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 hayır.
Oğlum Hero'nun adını bilmiyorum.
Hayır.
Yapacak bir şey yok.
Oha be kanka ne diyorsun sen?
<laughs> Oha! Oha!
Oğlum Hero'lar aklıma gelmiyor.
Oo.
Şimdi nasıl bir soru sorabilirim ki?
Tamam yapacak bir şey yok.
İşte böyle anlarda böyle olur.
Tamam doğru okey neyse. Elimde bir alet var mı?
Yok.
Yok.
Tamam.
<laughs>
Oğlum alet mesela Ryze'ın kitabı, Victor'un elindeki
Bak.
Tamam.
asa.
Geç onu.
Var işte o zaman var.
Geç onu.
Var abi, adamın bahsettiği şey var işte.
Tamam da abi sorduğu sorular
Oğlum elimde bir alet var mı ne demek?
tam alet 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 mesela o tarz bir alet yok ki abi elinde.
Elimde yirmi ikilik İngiliz anahtarını tutmuyor kanka. Abi LoL'de hangi nasıl bir alet tutuyor ki?
Adamın sorduğunu soruyor sadece.
Tam alet yok. Tam tüm şampiyonlar tutuyor o zaman elinde bir şey ki.
Hayır bütün şampiyonlar tutmuyor abi.
Tutmayan söyle.
Set mesela.
Tamam da şu an senin şampiyon bazında tutmayan yok.
Tamam abi ben kendi kendi şampiyonuma özel zaten
Yetenek gücü olup elinde bir şey tutmayan yok.
nasıl yok?
Şimdi ne var?
Vardır abi illaki.
Söyle.
Bir düşünüyorum.
Bir şey tutuyor mu ya? Tutmuyor mu? Bunun cevabı ne? Emin miyiz?
Bence tutuyor ama
Ben yani o tam
Oğlum Anivia, Anivia tutuyor mu mesela elinde bir şey? Tutmuyor.
Tutmuyor, doğru diyor.
ama şimdi şöyle bir şey var. Evet, bence tutuyor diyelim çünkü
E tamam da hayır A P şampiyonu. Benim çünkü ben çok soru sordum.
Tamam tutuyor elinde. Tamam sakin tu- tutuyor elinde diyoruz cevabı.
Gelebileceğim en yani başka şey soru kalmıyor.
Hem daha mantıklı bence.
evet tutuyor.
Tutuyor. Tamam.
Tamam.
Şey gibi değil, set gibi değil öyle diyelim en azından.
Tamam anladım okey.
Oğlum ben nasıl ya? Yetenek gücüyüm, orta koridor değilim ama yakıncıyım.
Yetenek gücü kim dedi sana?
Sana dedik skill'lerin yüzde sekseni A D
Hayır abi ben dedim ki fiziksel eşya mı kasıyorum?
Tamam hayır dedik.
Tamam yetenek gücü kasmış oluyorum. Yetenek gücü kastığım eşya A D mi?
Tamam info verme bence. Adam böyle
Ben
Devam et.
Nasıl oğlum? O zaman yanlış cevap vermiş oluyorsunuz.
böyle anlamış.
Devam et.
İnsanlar, insanlar bu videoyu izledikten sonra gerçekten sizin oyuncu ve koç olduğuna inanmayacaklar yani.
Tamam da o zaman
Sende sıra.
Oyunda bir tek o mu var? Yani yetenek gücü, eğer
ne?
Oyna.
A D eşyan yoksa yetenek gücü mü kullanıyorsun sadece?
Ah.
Bitti mi? Eşya dizilimi.
Yetenek gücü eşyası kasıyorsan şampiyon yetenek gücü oluyor abi.
Hayır hayır.
Yetenek gücü eşit. Devam abi tamam sen devam et kardeşim.
Hayır sonra ağlayacak, o yüzden ağlamasın diye baştan söylüyorum ben.
Ağlasın. Tamam ağlasın.
Ağlayacak. yüzde doksan dokuz ağlayacak.
Aa, evet, devam.
Hayır ben dedim ki yetenek gücü eşyalarım kasılıyor.
Tamam.
Hayır.
Sana kim evet dedi?
Hayır, hayır. Sen sen dedin ki
Hayır oğlum kayıt
Onlar dedi, onlar evet dedi.
hayır, hayır.
var be kanka. Hayır öyle bir şey yok.
Hayır. Söyle.
Fiziksel hasar mıyım?
Hayır bence.
Fiziksel eşyalar mı alıyorum?
<laughs> Hayır. Yat aşağı.
Oha ya!
Ya.
Evet.
Hayır ben dedim ki yetenek gücü eşyalarım kasılıyor.
Devam.
Oğlum bir
Kayıt var burada.
Ben
dakika dur.
Kayıt var burada yani.
Dedim ki fiziksel hasar eşyalar mı kasılıyor?
ayarlayacağım şimdi. Ben ayarlayacağım şimdi.
Hayır
Biz de hayır.
Hayır.
dediler.
Tamam.
Tamam hayır.
Tamam.
Tamam bitti şu an.
Tamam.
Abi gelmiyor. Vallahi hero gelmiyor aklıma yani. Orta koridorda erkek, insan, uzakçı.
Süre yok mu ya?
Yok. Düşünüyorum.
Var abi, ultileri sorabilirsiniz yani o şampiyonların.
Tamam doğru ultilerini sorayım. Yani ama hero ha- aklıma gelmediği için Onun ultisini de soramıyorum yani. Aa, ultim alan hasarı veriyor mu?
Hayır.
Ultim alan hasarı vermiyor.
Çerez yenmezsen bak olmaz. Bitsin. Burada bitsin ya. Şu çiğ yumurtalar kurtulalım oğlum bak. Onları düşün.
Yakıncı, yetenek gücü.
Furkan hala koridorunu belirlemedin mesela. İnanılmaz bir şey.
Tamam abi evet çünkü koridorlar çok fazla.
Ama boş sorularla geçiyorsun. Hangi koridor olduğunu bul artık.
Hayır. Boş soru, boş soruyla geçmiyor.
<laughs> Trollüyor bilerek abi.
Çok spesifik bulmak için soru soruyormuşsun gibi.
Bir saniye.
Bir saniye dur geldi.
Tank kasıyorum.
Aa!
Evet.
Oyundaki üçüncü seçeneği keşfeden koç bu build'lerde bir yeni bir ufka erişmiş durumda.
Bu adam koç oldu sonra ya.
Bakalım. <laughs>
Bu adamı Galatasaray'a koç yaptılar ya.
Ormancı mıyım?
Değil.
Şimdi bir saniye.
Değil.
Ne diyoruz?
Yani.
Değil bence değil mi?
Değil. Değil.
Tam bence de değil. Kabul edilir.
Erkek insan <clears throat> range bir mid lane. Oğlum millet mal falan diyordur şu an. İzleyenler <laughs> yazıyor ya hani gelmiyor ya şu an.
Ya millet niye mal diyor biliyor musun?
Ben olsam on defa bilmiştim.
Abi benim sorduğum hiçbir şeyi doğru cevap al, hani bilemedim ben.
Abi sen,
Sen
Bilemediğim için fail oldum.
sen bilemedin değil. Sen oyundan tankı unuttun.
Baştan fail oldu.
A D ya da A
Evet tankı unuttum.
<laughs> Tank unutmuyoruz.
P'de kalan. Aynen.
Aynen.
Şurada bir resim olsa bir şey arıyorum da yok yani hero'ların onun.
LoL resmi arıyor. LoL hero'ları arıyorsan bak orada bir LoL hero'su var.
ya mesela Koray oynadı mı?
fabfabulous duvarda.
Bir şey soracağım peki. Worlds'te hiç oynandı mı? Böyle bir soru sorabiliyor muyum?
Bu sene mi?
Evet bu sene.
Ben oynanmadı diye biliyorum.
Bence oynandı. Oynan bence oynandı.
Tamam ben şöyle bir soru değiştireyim sizin için. Popüler bir şampiyon mu bu sene Worlds'e?
Değil.
Tamam.
Popüler değil.
Tamam.
Hadi çerez bilmen lazım artık. Vakti geldi.
Şu an üst koridorum büyük ihtimalle de üst koridor muyum?
Evet.
Tank. Yeteneklerimden yetenek gücü vuran var.
Evet.
Orn muyum?
Değilsin. Yemin ediyorum bir tanesi bile aklıma gelmiyor erkek midlerin.
Kazanırsın büyük ihtimalle.
Range. Zaten Worlds'te de oynanmamış muhtemelen. Ben biraz daha gold zamanlarıma ineyim.
Verse'de oynanmamış demedik. Bak öyle bir bilgi yok.
Şey e, oynanmamış değil de popüler değil en azından.
Popüler değil. Evet.
Meta dışı şu an en azından. A D meta dışı bir mid lane. Şey A P pardon, A D nereden çıktı? Range insan. Şöyle bir soru sorayım. Mid lane dışında bir yerde oynanabiliyor mu?
Çok nadiren evet. Ama inanılmaz nadir.
Çok nadir. Ben hayır derdim bu soruya.
Bence de hayır yani.
Mesela Talon mid gibi.
Hayır.
Talon, bak Talon mid gibi.
Hayır.
Gerçi Talon mid
Tam hayır oluyor oğlum.
Talon mid bayağı oynanıyor.
bir dakika tamam tamam.
Jungle oynuyor.
Tam hayır oluyor
Tamam.
O flex.
kanka.
Soru Talon mid gibi.
O zaman bu tamam.
Tamam hayır.
Hayır.
Tamam buna hayır diyebilirsin.
Bitti.
Hayır.
Tamam.
Okey onu söylüyorum zaten.
Sen de çerez. Tamam.
İnsan mıyım?
Bence evet.
Evet. Ben de kendimi düşüneyim abi.
İnsan tank.
Oğlum bunu Ornn demeden önce desen Ornn demezdim.
İşte evet ben zaten onu demeden önce bunu bak sonra da aklıma geldi. Ultimde C C var mı?
Yok.
<laughs>
Buradan oraya uçan tekme atacağım ya.
Sende sıra Tayfun.
Tamam.
Oyna.
Tamam.
Oğlum ultisinde C C olmayan tank mı var?
Direkt League of Legends aynı sanki.
Tamam dur şimdi.
Sende Tayfun sıra.
Aa, Q'm alan hasarı mı?
Evet.
Evet.
Değil mi? Evet.
Yani evet sayılır.
Evet.
Evet.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Sen niye bir şey oldun böyle? <laughs> Q'm alan hasarı erkek. Erkek.
İkinci şampiyonumu bilmiştim şu anda. Öyle diyeyim hani tekrar girsem oyuna.
Tamam.
Haberiniz olsun.
Az önce bilemedim.
Bir dahakine zaten bilirsin.
Ben az önce erken bildim. Sen bu sefer erken bildin. Onu da hatırlatırım.
Ultim e, C C var mı ultimde?
Değil.
Yok. Allah Allah.
Sinç miyim?
Singed değilsin.
Değilsin.
<laughs> Ya hayır ya.
Oha.
Oha diyor.
Ne alaka?
<laughs> Nasıl ne alaka? Tank, yetenek gücü.
Doğru gerçi. Erkek. Oğlum erkek hero böyle hani erkek hero
Ya o Tayfun benim de aklıma gelmiyor. Şu an insan tank kaç tane var ya oyunda?
nasıl kaç tane var? Benim aklıma çünkü gördüğüm için geliyor değil mi? <laughs> Öyle.
Oğlum yapmayın, yapmayın. Çerez yaparsın ya sen. Bu Tayfun bilemeyecek gibi daha. Oğlum sen nasıl bilemiyorsun?
Oğlum erkek mid lane hero'su gelmiyor aklıma oyundaki. Erkek mid lane range A P bir hero gelmiyor aklıma.
Oğlum şey dırırı bir tane şarkı var ya Deep Web'in. Onu koysalar böyle kırk dakika böyle sizi gösterseler böyle bakıyorlar.
Olabilir oğlum.
Videonun şeyi bu hani artık.
Tamam şey sorayım o zaman. <clears throat> İnsanız dedik. Aa, E skill'im alan hasarı vuruyor mu?
Hayır.
Hayır. Sende sıra.
Benim karakterim bir sevgilisi var mı?
Ben onu bilmem. Bilmeyiz onu. Başka soru sor.
Oğlum şampiyonların hangi evrende yaşadığını falan bilmiyor musunuz? Siz dört
Ben bilmiyorum sıfır.
Ben ben çok hakim değilim onlara.
Onlar çok boş şeyler ya. Sen biliyor musun?
Allah. Dora'ya boş mu dedin şimdi mesela?
Kimse... Yani abi adamın dalı o yani. Ama e-sporcular için boş yani o genelde. Abi kafayı yiyeceğim ya.
Biz anca yumurtayı yarı yarıya yapalım senle.
Kimle?
<laughs> Senle.
Niye benle oğlum? Ben az önce birinci oldum.
Tamam.
Kazan çerez, yumurtayı dojla. Bütün yumurtalar.
Şampiyonum stack kasmıyor.
Soru sor.
Bu soru mu?
Üst koridor yani kasmıyor değil mi? Ha, soru <laughs> yani.
Bir tane soru sor bana.
E, tamam. Şimdi ne diyorsun sen? Bir daha sor.
Şampiyonum Veigar gibi, Nasus gibi yük kasan bir şampiyon değil.
Doğru.
Değil
Tamam doğru.
Doğru.
mi diyorum? Evet
Doğru.
Evet.
Bir tane daha şey var.
tamam doğru. Bir tane daha soracağım şimdi.
Nasıl insan mı diye sorsa ne derdik? Değil derdik değil mi?
Nasıl insan değil.
Değil, evet doğru. Haha nasıl bitti.
Yok abi direkt aklıma hiçbir şey gelmiyor ya. Yemin ederim.
Sen de şey yapalım mı? <laughs> Anlaşma yapalım mı?
Oğlum benlik bir şey yok, ben arıyorum.
Bak sen bana hero'nu söyle, yeni tura geçelim.
Çerez sende hadi sıraya.
Oğlum düşünüyorum, ne yapayım? Adam bir dakika düşünüyor, ben niye düşünemiyorum?
Asım abi sen artık sen artık şey yapma bence sen.
Allah Allah.
<laughs> Abi çok gerilmişti oğlum bir yumurta lan.
Ultim alan sarım vuruyor.
Hayır. Yaşlı bir karakter miyim?
Hayır.
Genç bir karakterim aynı zamanda.
Şampiyon yüzde yüz tank mı kasmak zorundasın? Başka eşya dizilimi de var mı?
Hayır. yüzde yüz tank kasmak zorunda değilsin bence.
Bence de.
yüzde yüz tank eşyası diyorsun değil mi?
Aynen ya, başka koşu mesela atıyorum şey gibi düşün. Orn. Mesela zaten sordum diye söylüyorum.
Hı.
Ornn'a yüzde yüz tank kasıyorum. Başka bir eşya dizilimi yok.
Aa, Halo'dan bahsediyorsak tank.
Yani ama tamam. Evet ama Demonic Embrace alabilir mesela onu, o, onu sayacağız mı?
Almıyor ama yani kaç yüzde bir ihtimal.
Tamam. Full tank alınmıyor.
Tamam arada sırada başka şeyler de alınabilir.
Aynen.
Yani normal
Evet.
Çok daha
tamam.
Böyle
fazla oranı.
Tamam.
mesela A P item olur, A D item olur,
Tamam.
Tamam tamam.
supportive item olur.
Tamam.
Onlardan da alıyor arada. on gibi değil ama.
Tamam.
Set.
Değil.
Değil.
Ben de.
Arkadaşlar yaklaşık iki saattir bunların şampiyon bilmesini, yani kamerayı falan kapadık. Yok en son tavuklar falan ötüyordu. Sabahtı, akşam oldu. Hala suratlarına boş boş bakıyorlar. Vallahi bitmiyor. Sallayın bir şeyler hadi ya.
Oğlum düşünüyorum erkek hero gelse sallayacağım. Bak hero'nun adı aklıma gelmiyor. Yani hero gelmiyor.
Tamam o zaman ama bir şekilde pas dememiz gerekiyor.
Tamam okey. Bir soru sorayım o zaman random.
Şu anki olarak.
Aa, skill'lerin hepsi range mi?
<laughs>
Bu güzel
Evet.
Evet.
sorudan sonra videonun arasına giriyorum.
<laughs>
Artık bu, bu maç berabere bitiyor abi.
<laughs> Bu ne abi?
Ben Shen'im değil mi?
Bu ne?
Beraber, evet şensin.
Ben böyle içemem bu arada.
Evet bulmuşum.
Nasıl içeceğim?
Sen setle Shen kalmıştı sadece.
Normal kıralım, karıştırmayalım.
İlk seti kullandım.
Vallahi karıştırdım,
Bak ben
Abi
başka yumurta yok.
bildim.
dökelim onu, ben öyle içemem.
Ben bildim zaten.
Başka yumurta yok oğlum.
Nasıl başka yumurta yok? Abi siz öyle yumurta içildiğini nerede gördünüz?
Bayağı başka yumurta yok. Oğlum omlet yaptım işte, ne istiyorsun?
Abi hayır, karıştırınca çok kötü olur yani o.
Tamam fark etmez.
Ya kaç kere işte hayatla karıştırıp?
Abi ben küçük...
Bu arada Tayfun ben zaten bilmişim.
Abi hem boyutu fazla şey...
Setle Shen kalmıştı.
Oğlum hepsini dik değil zaten ya. İki fırt çekeceğim çek.
Bu arada çok büyük fa- abi bu. İki fırt mı?
Fazla geldi hani. İki fırt ne? Bir fırt çek yani düzgün.
İki fırt.
Bu arada imkanı yok.
Alırsın omlet. <laughs> Adam sana omlet.
Oğlum bu bak abi bak şimdi karıştırılmış bu.
Shen.
Bak bütün olsun full atayım. Bu karıştırılınca çok kötü oluyor. Kıvamı çok kötü abi.
Ya oğlum gayet güzel.
Arkadaşlar şampiyonlarımız uzun zamandır bilemediklerimiz Shen ve Twisted Fate'miş. Tayfun bunu öğrenmiş oldun.
Maalesef.
Hemen yumurtanı da bir dik bakalım. Geçmiş olsun kardeşim.
<laughs>
Seri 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 hadi hadi hadi.
Hastane masraflarımı karşıladığı için Ertuğ Okçuoğlu'na teşekkür ediyorum.
Hadi. Hadi. İşte bu videoda böyle arkadaşlar. Tayfun işte maalesef böyle iddialara girmeyeceksin. Adamı böyle yaparlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.